Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. M E B A G S'de soru çözümü yayınlarımıza arkadaşlar YouTube kanalımız üzerinden devam ediyoruz. Üçüncü yayınımızda sizlerle beraberiz. İlgili P D F'ini arkadaşlar Telegram kanalımızdan indirebilirsiniz. Oradan soruları rahatlıkla takip edebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş bakalım sorularımıza neler kullanmışız, nelerle ilgili bilgiler var bir bakalım. İfadelerinden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında hazırlanan öğretim programlarının temel yaklaşımı ile ilgili olarak, şimdi burada Maarif modelinin temel yaklaşımını iyi bilmemiz lazım ki bu soruyu yapabilelim. bir. Programın temelinde insan vardır. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli tamamen insanı merkeze alan bir anlayışla hazırlanmıştır. Doğru. iki. Kendisini ve başkalarını anlamlandırmaya amaçlayan bir yapıda hazırlanmıştır. Yani bireyin hem kendine hem çevreye dönük olması, bununla ilgili değerleri ve özellikleri kazanmasını amaçlamıştır. Doğru. üç. Programlar temelde dezavantajlı bireyler üzerine kurgulanarak inşa edilmiştir. Bakın, programda dezavantajlı bireyler kapsamında özellikle farklılaştırılmış öğretim uygulaması önemli bir yer tutuyor. Doğru. Ama bak diyor ki temelde dezavantajlı bireyler üzerine. Hayır, program tamamen insan merkezli ve bireysel farklılıklar esasına göre oluşturulmuştur. Dolayısıyla üç numaralı ifademiz yanlıştır. dört. Programlarda bilme ve sorumluluk birbirini tamamlayan iki kavramdır. Bak, sadece bilişsel anlamda değil, aynı zamanda duyusal özellikleri de eksenleyen bir yapıyla oluşturulmuştur. Dolayısıyla dört numaralı ifademiz de doğru. Bize yanlış olanı sormuştu. Yanlış olan hangisi? Sorumuzun cevabı Bursa seçeneği, yani yalnız üç olarak ne yapılabilir sevgili arkadaşlar? Tanımlanabilir diyeceğiz. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeline göre hikayede vurgulanan ve kazandırılmak istenen niteliğe örnek olarak gösterilebilir? Bir gün köyde büyük bir kuraklık başladı. Köyün yaşlı bilgesi dağın tepesindeki kaynak kuraklığı sona erdirilebilir ama kimse o kaynağı bulmak için tepeye çıkmak istemiyor. Bilgeyi duyan küçük Parla bir anda ortaya atıldı ve ben giderim merak etmeyin dedi. Şimdi Burada Parla'nın yapılmayanı yapma ile ilgili bir davranışı var. Bakın sadece sözde kalmıyor, harekete geçme eğilimi de var. Dolayısıyla bir insan yapılmayanı yapma eğiliminde ise Türkiye Yüzyılı Maarif modeline göre bu onun cesaretli olma özelliğiyle ilgilidir. Dolayısıyla burada hangi özellik vurgulanmıştır? Ceyhan seçeneği cesaretçi. Burada dikkat et, köyün yaşlı bilgesinin yönlendirmesiyle ilgili bir ifade olsaydı bilge. Diğer insanlar için, diğer insanların durumu için, onların durumuna üzülen, davranışsal eğilim gösteren biri olsaydı merhametli. Eleştirel düşünen biri olsaydı, yani oradaki kaynak nerede, nerede biliyorsunuz diye bir soru sorsaydı sorgulayıcı. İnovatif yani yaratıcı bir birey olsaydı üretken olarak tanımlanabilirdi. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanmıştır arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki seçeneklerde verilen öğretmen davranışlarından hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif modeline uygun değildir? Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin nihai hedefi yetkin ve erdemli insanlar yetiştirmektir. Yetkinlik ve erdem birbirini tamamlayan iki önemli değerdir. Yetkinlik belirli bir alanda gerekli olan bilgi ve beceriye sahip olmayı ifade ederken, erdem ruhsal olgunluğu başka bir ifadeyle ahlaken övülen meziyetleri kapsar. Bakalım. A. Matematik öğretmeni Can Bey öğrencilerinin zihinsel gelişiminin yanı sıra beden ve duygu yönünden de gelişmelerini amaçlamıştır. Bakın programlarda tam anlamıyla eklektik olma ifadesi yani çok yönlü gelişim var. B. Beden eğitimi öğretmeni Zeliha Hanım öğrencilerinin sağlıklı beslenme, uyku ve egzersiz gibi faktörlerin yanında merhamet, şefkat gibi iç dünyalarını şekillendiren etkinlikler de tasarlamıştır. Yani özellikle değerler eğitim vurgusu. Türkçe öğretmeni Yasemin Hanım öğrencilerin bireysel öğrenmelerine ağırlık vermiş, derslerinde çoğunlukla teorik bilgilerden yararlanmıştır. Hayır, bakın Türkiye Yüzyılı Maarif modeli temelde aktif öğrenme yaklaşımını benimseyen bir metodolojidir. Dolayısıyla teorik bilgiler evet önemlidir ama dersleri tamamen teorik bilgiler üzerine inşa etmek doğru bir bakış açısı kesinlikle değildir. D. Sosyal bilgiler öğretmeni Nedim Bey her öğrencinin Türk Milli Eğitiminin amaçlarına ulaşabilecek potansiyelini savunarak etkinlikleri bütüncül olarak planlamıştır. Yani çocuğun çok yönlü gelişimine katkı sağlayacak, aynı zamanda disiplinler arası şekilde.
E. Tarih öğretmeni Yasin Bey, öğrencinin içinde büyüdüğü toplumla ilgili etkinlikler yaparak öğrencilerin geçmişi öğrenmesini sağlamıştır. Burada marifin temelini oluşturan zamansal bütünlük kavramı, yani geçmiş, gelecek bağlamını kurma var. Yani Edirne doğru. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Bu arada Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin temel yaklaşımı nedir diye bir soru gelirse karşımıza hemen cevabımız aktif etkin öğrenme olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Buna göre öğrencilerinin vatanseverlik profilini geliştirmek isteyen Türkçe öğretmeni Nazlı Hanım aşağıdakilerden hangisine yer vermemelidir? Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki bin yirmi dört yılı itibariyle kademeli olarak bir, beş ve dokuzuncu sınıflar düzeyinde uygulamaya konulan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında öğrenci profilini oluşturan iki bütünlük alanı on profil özelliğine ayrılmıştır. Şimdi öğrenciler de ne oluşturmak istiyor? Vatanseverlik profilini geliştirmek istiyor. Şimdi on öğrenci profilinden bir tanesi vatanseverlik. Hangisi Nazlı Hanım'ın hangisi Türkçe öğretimi kapsamında yapacağı uygulama değildir? Bakalım. Vatandaşlık hak ve sorumluluklarını bilen, Türkçe'ye sahip çıkan. Bak, dil ile dili korumak ile vatanseverlik arasında bağlantı kurabilirsin. Dikkat et, Bursa var. C. Vatanını, milletini seven, savunan var. Gelişmiş bir devlet bilincine sahip olan, evet. Tabiata ve toplumsal sorunlara duyarlı olan. Bak, burada sürdürülebilirlik becerisi ve duyarlılık becerisi ön plana çıkarılmış. Yani vatan severlikten önce Edirne seçeneğinde duyarlılıkla ilgili bir ifade kullanıldığı için sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Eğitimin temel kavramları ile ilgili bir soru. Aşağıdaki şartlardan hangisi verilen bilgiye uygun değildir? Bir davranışın öğrenme sonucu gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamak için bazı özellikler taşıması gerekir. Hangisi buna uygun değildir? Bakalım. A. Davranıştaki değişmenin kalıcı olması. Bakın, biz öğrenmede davranışın kalıcı, izli bir şekilde gerçekleşmesi gerektiğini savunuruz. Yani A var. B. Değişmenin gözlenebilir olması. Evet. Davranışın yaşantı sonucu gerçekleşmesi. Evet. Davranışta meydana gelen değişimin izli olması. Evet. Davranıştaki değişmenin sadece büyüme ve olgunlaşma ile olması, yani gelişimin temel kavramlarına bağlı olması. Hayır, tam tersi, bunu bir ön koşul, öğrenmenin gerçekleşebilmesi için gereken bir ön koşul olarak tanımlayabiliriz ama öğrenme davranışı büyüme ve e, olgunlaşmayla alakalı değildir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olarak tanımlanabilir. Ramazan Bey'in dersinde yararlandığı öğrenme, öğretme kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal bilgileri öğretmeni Ramazan Bey, öğrencilerine hazırlanacakları konuya istekli olmaları ve çaba göstermeleri gerektiğini söylemiş ve izleyecekleri yolları belirlemeleri gerektiğini vurgulamıştır. Bunun üzerine öğrenciler problem durumu belirleyerek veriler toplamış, elde ettikleri veriler doğrultusunda rapor hazırlayarak bir pano ortaya koymuşlardır. Şimdi öğrenme, öğretme etkinliklerinde bir bakalım. Süreç öğrenci merkezi olarak gerçekleşmiş. Öğrenciler birlikte çalışmış. Elde bir problem durumu var. Bu problem durumuna ilişkin çözüm yolları oluşturulmuş. Rapor hazırlanmış. Ortaya bir ürün çıkartılmış. Şimdi ürün varsa, somut bir ürün ortaya konuluyorsa öğrenme sürecinde bizim en kritik özelliğimiz ne? Proje tabanlı öğrenme, ürün ifadesi. Hatta burada aynı zamanda disiplinler arası çalışma da çok belirleyicidir. Ama ürünleştirme varsa cevap proje tabanlı öğrenme. Okulda öğrenme geleneksel, beyin temelli öğrenme, öğrenmeyi tamamen fizyolojik olarak açıklayan bir kuram. Kuantum öğrenme daha çok birliktelik ve olasılık kavramları üzerine temellendirilen bir yaklaşım. Yaşantısal öğrenme ya da deneyimsel öğrenme Kolb'un öğrenme stilleriyle ilgili bir model ya da kuram. Yani B, C, D ve E seçeneklerinin olma ihtimali yok. Sorumuzun doğru cevabı Adana seçeneği olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Aşağıdaki öğretmen davranışlarından hangisi öğrencinin dikkatini çekmede diğerleri kadar etkili değildir? Bakın, bir dersin giriş, gelişme ve sonuç kısmı vardır. Dersin giriş kısmı ortalama üç beş dakika dikkat çekme, hedeften haberdar etme, güdüleme ve ön koşul eksiklikleri gidermedir. Dikkat çekme evresi öğrenme öğretme etkinliklerinde öğrenciye aykırı bir uyarıcı kullanmak demektir. Aykırı bir uyarıcı. Bakalım. Benzetmelerden faydalanma dikkati çeker. Analoji. Çarpıcı sorular sorma dikkati çeker. Kitapta önemli gördüğü ifadeyi okuma. Farklı eğitim araçları kullanma dikkati çeker. Ses tonunu iyi kullanma, yani arttırıp azaltma. Kitapta önemli gördüğü ifadeyi okuma dikkati çekmez. Tam tersi kitap merkezli bir eğitime yansıtır. Dolayısıyla burada yanlış olan, diğerleri kadar etkili olmayan hangisidir derse sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir. Buna göre okulun dikkate aldığı program ve öğretmen özellikleri aşağıdaki felsefe alanlarından hangisiyle ilgilidir? Bir özel okulda programların merkezinde konular, dersler, evrensel doğrular ve bunlara aktaracak öğretmeni referans alan uygulama alanı oluşturulmuştur. Öğretmenlerin seçiminde ise öğrencilerde öğrenme isteği uyandıracak, insanlık için doğru ve evrensel olan öğrenme çıklarını kazandırmak gibi özellikler dikkate alınmıştır. Şimdi bak, sistem diyor ki merkezinde konular, dersler, evrensel doğrular ve bunları aktaracak öğretmeni referans alan bir sistem. Şimdi soru bir. Buradaki sistem geleneksel mi, çağdaş mı? Bir kere bu sistem geleneksel, çağdaş olması bizim için mümkün değil. Bir kere pragmatizm gitti. Varoluşçuluk gitti. Öğrencinin doğasına uygun eğitim anlayışı gitti. Doğru mu? Şimdi dolayısıyla buradaki sistem zaten çağdaşa uygun değil. Cevap ya realizm ya idealizm. Şimdi burada esas olan reel olanı, yani duyu organları ile algılanabileni geliştirmek mi? Yoksa aklı geliştirecek faaliyetler yapmak mı? İşte burada daha çok aklı, evrensel bilgi esasını ve buna bağlı sistemi öngören bir anlayış olduğu için burada daha çok idealizm görüşü ön plana çıkar. İdealizm tamamen öğrenme süreci içerisinde aklın geliştirilmesi, Akılla ilgili olanın vurgulanması gerektiğini savunur. Bunun için en spesifik örnekte Platon'un idealar dünyası olarak tanımlanabilir. Ya da Sokratik sorgulama adını verdiğimiz metot burada ne yapılabilir? İşe koşulabilir. Realizm aklı reddetmez ama aklın yeterli olmadığını, sadece ve sadece akılla değil aynı zamanda reel olanın da sistemsel anlamda işe koşulması gerektiğini vurgular. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Edirne. İskandinav ülkelerinde uygulanan programlar hangi eğitim felsefesinin özelliklerini yansıtmaktadır? İskandinav ülkelerinde uygulanan programların ortak özelliklerine bakıldığında salt ve mutlak içeriklerin olmadığı, özellikle öğrencilerin istedikleri konuyu sınıfa getirebileceklerine, öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine uygun her çeşit düzeyde dersler bulunacağı, öğrencinin seçip alabileceği alanlar ön plana çıkmaktadır diyor. Şimdi soru. Buradaki sistem geleneksel mi, çağdaş mı? Tabii ki geleneksel değil, çağdaş. Yani bir kere bize neyi sormuş? Eğitim felsefesi sormuş. Bir kere realizm gitti. Daimicilik gitti. Esasicilik gitti. Şimdi ilerlemecilik yapı itibarı ile birey merkezli, yaparak, yaşayarak öğrenmeyi, yeniden kurmacılık, özgürlük, her türlü özgürlüğün her şeyden önemli olduğunu savunan bir anlayış. Carpe diem, anı yaşa anlayışı. Şimdi burada öğrencinin ilgi, ihtiyaç, merak duyguları önemsenmiş mi? Önemsenmiş. Buradaki sistem ne? Öğrenci merkezi. Öğrenci merkezi ise sorumuzun cevabı ne? Bursa seçeneği, yani ilerlemecilik olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Dikkat et, ilerlemecilik aynı zamanda bugün Türk eğitim sisteminin yapısında kullanılan eğitim felsefesi olarak da tanımlanabilir. Yapılandırmacılıkla beraber iki bin beş iki bin altı yılından itibaren hayatımıza girmiştir. Yukarıdaki ifadeler hangi felsefi alanın baskın olduğu anlayışla tanımlanabilir? Şimdi mantık bir akıl yürütme çerçevesini ifade eder. Epistemoloji bilgiyi, aksiyoloji etik artı estetiği, ontoloji varlığı, kozmoloji evreni. Bir sosyal medya fenomeni bir söyleşi programında şu ifade yer alır. Ahlaka yön veren, yakaladım. Bak, ahlaka yön veren, ona yap yapma diyen bir otorite gereklidir ki kişi ona göre davransın. Bir otoritenin yap ya da yapma diye sürdüğü bir buyruk kural olmalıdır. Bunun sonunda kişinin bu buyruğu yapıp yapmama durumunda bir sorumluluğu vardır. Bir başka deyişle ahlaki davranışlarda otorite, buyruk ve sorumluluk gibi ögeler bulunmaktadır. Bak, daha çok felsefenin hangi alana odaklanmış?
Ahlak yani etik. Etik felsefenin hangi konu alanı içerisinde? Aksiyoloji. Özellikle Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde de aksiyoloji maarif için önemli bir anlam taşır. Bunu da lütfen unutmayın sevgili gençler. Hadi bakalım çalışmaya devam. Çok az zamanımız kaldı. Emek vermeye devam gençler.